Yüzde problemlerinin ilk testinin çözümlerini yapacağız bu derste. İlk sorumuzla hemen başlayalım. iki bölü yedi sayısının yüzde otuz beşi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi iki bölü yedi sayısının yüzde otuz beşi yani otuz beş bölü yüzü. yediye böldüm beş, beş kere iki on, on bölü yüz yani bir bölü on oldu. üç bölü beşin yüzde yetmiş beşi ile iki bölü beşin yüzde yirmi beşi arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üç bölü beşin yüzde yetmiş beşi yani yetmiş beş bölü yüzü ve iki bölü beşin yüzde yirmi beşi yirmi beş bölü yüzü. Bunu sadeleştirdim on beş, çarptığım zaman kırk beş bölü yüz. Burayı sadeleştirdiğim zaman beş, çarptığım zaman on bölü yüz. Bunların farkını istemiş bizden. kırk beşten on çıkarsa otuz beş bölü yüz oldu. Her tarafı beşe bölersem burası yedi, burası yirmi, yedi bölü yirmi oldu. yedi bölü yirmi. Üçüncü soruda iki bölü beş sayısı beş bölü sekiz sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi beş bölü beş bölü sekiz sayısının yüzde x'i olsun. Yüzde x'i iki bölü beş olsun. Sadeleştirme işlemleri. Burası yirmi. Burayla sadeleştirdim dört. dört, sekiz, otuz iki. iki ile çarparsam x eşittir yüzde altmış dört olduğunu görmüş olduk. A'nın yüzde yirmisi ile B'nin yüzde otuzu birbirine eşit olduğuna göre A bölü B nedir? Şimdi A'nın yüzde yirmisi ile yirmi bölü yüzü ile B'nin yüzde otuzu birbirine eşit. Şunlar hemen birbirini götürdü. Şu sıfırlar gitti. iki A, iki tane A, üç tane B'ye eşit. Yani ben eğer A'ya üçün bir katı dersem B ikinin bir katı oldu. A bölü B oranını istemiş. üç K bölü iki K. K'lar gider. üç bölü iki istediğimiz cevap olur. Soru beş. Bir dikdörtgenin boyu yüzde yirmi kısaltılıp eni yüzde on uzat-, uzatıldığında kare oluştuğuna göre. Şimdi kare oluşmuş durumu şu şekilde. Yani her yere x olacak arkadaşlar. X. Demek ki dikdörtgenin boyu şöyle olsun.
Kısa kenarı M, uzun kenarı N olsun. Dikdörtgenin boyu yüzde yirmi kısaltılıp yüzde yirmi kısaltırsam boyunu, yani N'nin yüzde yirmi kısaltılmış hali bunun yüzde seksen olacaktır. Bu durumda neye dönüştü? X'e dönüştü. N'i yüzde on uzatıldığında M'yi de, M'yi de yüzde on uzatırsak yüz on bölü yüzü olur M'nin. Bu durumda da yine X eşit olacak. Demek ki ikisi de X eşitse o zaman şu kısımlarda birbirine eşit olmak zorunda. N çarpı seksen bölü yüz eşittir M çarpı yüz on bölü yüz. Şu yüzler birbirini götürdü. Şu sıfırlar gitti. Demek ki sekiz tane N on bir tane M eşit. O zaman N dediğim on birin bir katı, M dediğim sekizin bir katı. Cevaplarda ya on bir bölü sekiz ya da sekiz bölü on bir olmak zorunda. Bizden de zaten bunu istemiş. Ali parasının yüzde yirmisini Oya'ya verdiğinde Ali'nin parası Oya'nın parasının iki katı oluyor. Buna göre Oya'nın parası Ali'nin parasının yüzde kaçıdır? Şimdi Ali, Ali parası yüz x olsun. yüzde yirmisini Oya'ya versin. yüzde yirmisini eğer Oya'ya verirse burada yirmi x daha eklenir parası. Ne olduğunu bilmiyorum buranın. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hatta şöyle yapalım. İlk durumda. Buranın son durumda parası seksen x. yirmi x'ini buraya verdi. Oya'nın parasının iki katı oluyormuş bu durumda. O zaman iki katı olabilmesi için bunun yarısı olması lazım buranın parası. Yani kırk x olması lazım tamamı. O zaman buraya başta yirmi x olduğunu bulmuş oldum Oya'nın parası. Buna göre Oya'nın parası Ali'nin parasının yüzde kaçıdır? yüzde yirmisi oldu bak. Demek ki yüzde yirmisiymiş başta. Diğer sorumuza geçelim. dört yüz kız, altı yüz erkek öğrencinin bulunduğu bir okulun başarısı yüzde yetmiş altıdır. Şimdi tane tane gidelim. Kız ve erkek. Toplam bin. yüzde yetmiş altı ise demek ki yedi yüz altmış başarı oranı var. Başarı oranı yüzde yetmiş altı ise yedi yüz altmış kişi başarılıdır. Kızların başarı, e, kızların başarısı yüzde yetmiş. O zaman dört yüzün yüzde yetmişi başarılı. Şunlar giderse iki yüz seksen. Erkeklerin başarı yüzdesi kaçtır? Demek ki kızlarda iki yüz seksen başarı varsa iki yüz sekseni çıkartırsam buradan Burada kaldı beş, altı. iki çıkarttım dört yüz seksen. Demek ki altı yüz erkeğin dört yüz sekseni başarılı olmak zorunda. Toplam çünkü yedi yüz altmış yapması için. O zaman altı yüzde dört yüz seksen ise altıya bölersem yüzde, altıya bölersem seksen olur. Demek ki yüzde seksen erkeklerde başarı oranı olmuş oldu. dört katlı bir binanın her katında dört iş yeri vardır. Her bir iş yerinde çalışanların yüzde onu doktordur. Herhangi bir kattaki doktor sayısı tüm binadaki çalışanların binde kaçıdır? Binde kaçı? Şimdi dört katlı şöyle bir bina. dört katlı böyle bir bina. Ve her katında ve her katında dört dükkan var. dört iş yeri var pardon. Şöyle. Herhangi bir kattaki doktor sayısı tüm binadaki çalışanların binde kaçıdır diyor. Her bir iş yerinde çalışanların yüzde onu doktordur. Yani bir tane doktor varsa bir doktor, diğerleri dokuz tanesi de normal çalışanlar diyelim. Diğer çalışanlar. Şu doktor, bunlar diğer çalışanlar. O zaman bir tane doktor var burada. Bir tane doktor var. Bir tane doktor var. Her bir katta dört tane doktor var. Şimdi toplam kişi sayısı her bir e, iş yerinde on tane. dört çarpı dört on altı. on altı çarpı on kişi çalışıyor. Demek ki toplam yüz altmış kişi var. yüz altmış kişi var. Her bir kattaki doktor sayısı tüm binadaki çalışanların. Şimdi her bir kattaki doktor sayısı toplam dört tane. dört tane doktor var. Doktor. Doktorlar dışında çalışanlar yüz altmış kişi var tüm binada. O zaman yüz altmışta dört doktorsa eğer dörde bölelim burayı. on altıya bölelim hatta. on altıya böldüm. Burası on. on altıya böldüm. bir bölü dört. onda bir bölü dört ise yüzde, daha doğrusu direkt binde bulalım. Bindeyi sormuş. Yüzde çarptım burayı. Burayı da yüzde çarparsam yüz bölü dört oldu. Demek ki yüz bölü dörtte yirmi beşi verdi bize. Demek ki yüz altmışta dört ise onda bir bölü dört binde yirmi beş yaptı. Bize binde kaç demişti? Biz de binde yirmi beş olarak bulmuş olduk. Bir sınıfın yüzde kırkının yüzde altmışı kız öğrencidir. Hemen şu cümleyle başlayalım. Sınıf Sınıf yüz x olsun. yüz x olsun. yüzde kırkının yüzde altmışı kız öğrenci. Buranın yüzde kırkı kırk x, kırk x. kırk x'in de yüzde altmışı yani altmış bölü yüz ile çarparsam burayı yirmi dört x olur. yirmi dört x bunlar kızlar. Kız öğrenciler. Erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısından on üç fazla. Erkekler ne kadar o zaman? Erkekler toplam sınıf yüz x'ti. yirmi dördü yirmi dört x'i erkek, e, kızlarsa yetmiş altı x'i de erkekler olur. Topladığın zaman yüz yaptı. Erkek öğrenciler, erkek öğrenciler kız öğrencilerin sayısından on üç fazlaymış. Diğer tarafa atarsam elli iki x eşittir on üç. X buradan dört katı bir bölü dört oldu. Kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Kızlar yirmi dört x'ti. O zaman yerine koyarsak yirmi dört bölü yirmi dört bölü yirmi dört çarpı bir bölü dörtten altı olarak bulundu. Bu da bizim istediğimiz cevap. Bir torbada şekerin önce yüzde kırkı sonra kalanının yüzde altmışı satılınca geriye on iki kilogram şeker kalıyor. Şimdi yüz x eğer benim şekerim yüz x'e. Önce yüzde kırkı satılırsa kalanı altmış x. altmış x kalan. Kalan. Sonra kalanın yüzde altmışı satılırsa yüzde kırkı kalır. yüzde kırkı da buranın kırk bölü yüzde çarparsan yirmi dört x yapar. yirmi dört x. Geriye on iki kilo, kilogram şeker kalıyor diyor. Satılınca geriye yani yirmi dört x eşittir on iki oluyor diyor. O zaman x buradan bir bölü iki çıktı. Buna göre torbada başlangıçta kaç kilogram şeker vardı? yüz çarpı bir bölü ikiden demek ki elli kilogram şeker bulunur. Ayşe bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğunun üç katı kadar okuyarak dört günde bitirebiliyor. Buna göre ikinci günün sonunda kitabın yüzde kaçını okumuştur? Şimdi birinci gün, birinci gün, ikinci, üçüncü ve dördüncü gün. Eğer burada x okursa üç x üç katı dokuz x yirmi yedi x. dört günde burada bitmiş. Buna göre ikinci günün sonunda kitabın yüzde kaçını okumuştur? İkinci günün sonunda şu kadar okumuş. dört x okumuş. Toplam yirmi yedi, otuz altı, otuz dokuz, kırk. Eğer kırk x'te, kırk x'te dört x okumuşsa her tarafı dörde böldüm. onda her tarafı dört x'e bölelim. onda bir okumuş, yüzde on okumuş olur. Demek ki ikinci günün sonunda yüzde onunu okumuş oluyor.
Evet, ilk testin son sorusu. Bir sınıftaki erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı üç bölü yedidir. Yani ben erkeklere ve kızlara şöyle, eğer erkekler üç x ise burası yedi x, yani burası otuz x ise burası yetmiş x diyebiliriz. Ee, birbirleriyle sadeleştirince üç bölü yedi olur. Erkeklerin yüzde yirmisi futbol oynadığına göre futbol oynamayan erkeklerin sayısı tüm sınıfın yüzde kaçıdır? Şimdi tüm sınıf yüz x oldu zaten. Erkeklerin yüzde yirmisi futbol oynuyorsa oynamayanlar yüzde seksenidir. Buranın yüzde sekseni yani otuz x'in seksen bölü yüzü. Şunlar sadeleşti artık, kafadan da yapabiliriz. sekiz üç yirmi dört x oldu. Bunlar futbol oynamayanlar. Futbol oynamayanlar. Toplam sınıf mevcudu yüz x'te, yani yüzde yüz x'te yirmi dört x ise yüzde yirmi dörttür. yüzde yirmi dörttür. Bize de zaten bunu sordu. Evet, ilk testimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci testte tekrar devam edeceğiz.